Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Kitty oynuyoruz ama biraz ekran bulanık ya. Ne oldu? Neyse arkadaşlar, onu bunu boş verelim de. Hadi oyunumuza geçelim arkadaşlar. Bakalım nerede doğduk? Burada. Aferin. Ne yapıyorsun la? Limon kafa. Neyse ben bu şeyleri oynadım arkadaşlar. Bu dünyanın en güzel oyunu. Allah sizin sarı limon. Sarı limon buldum. Şaka şaka, bu pil arkadaşlar. Şimdi bilmeyenlere arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeceğim. Ee, Kitty'de arkadaşlar e, bir tane kedi var, bizi kovalıyor işte. Biz de kaçmaya çalışıyoruz. Pinky diye birisini kurtarmaya çalışıyoruz. Neyse bu bölümden başladık ama. Neyse arkadaşlar ben hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi geri geldim. Ee, bot olsun, aynen bot. Bot olsun, bot. Lan bot olsun oğlum, oynamayın lan. Bir de bir daha player. Ha bura. Bura bak. Ne chapter house seçilir ki yani. Yani gravity. Lan o seçilir mi oğlum? Lütfen ben iki olayım ya. Limon kafa oğlum. Oha. Biz niye iyi? Allah ya, ters döndü ya. Neyse. E, O M G cheese mi U A H I A diye beni kes. Lan tek ikimiz mi varız? Lan tek oyuncuda gibiyiz ha. Var ya. Birisi geliyorsa Kitty. Kitty git bizden. Kitty nerede? Kitty? Kitty bir şey yapmaz değil mi? Kitty neredesin? Gel oğlum. Allah seni. Lan oğlum o nasıl bir şey? Şeytan geliyor oğlum. Kör kedi. Bu kedi kör ya, bizi nasıl vuruyor? Oradan gelirse kaçacağız arkadaşlar. Gelmiyor mu? Oğlum geliyor mu lan? Gelmiyor. Allah çok çok pis bir şey. Alta gidip ben bunu açacağım. Şimdi arkadaşlar bu böyle bir tane oyun. Yani Kitty var, bizi kovalıyor. Ama tek oyuncusu da var ama çok kötü yani, ben sevmiyorum. Crow var. He, levye gerek yok. Orada da Crow var. Crow var da biraz like gelsin. Bu ne yapıyor lan burada?
Vallahi tek oyuncuda kalacağım sanırım. <coughs> Ay arkadaşlar üzgünüm ama hastayım. Her bir like, abone demek ki ha, geçmiş olsun. Lan ben buraya neden çıktım? Aa, bir kişi daha girmiş. İşte, oğlum ben burada atlasam bir şey olur mu? Yok olmaz, mister Talking de var. Adam Talking ya, onu biz geçtik kardeş, sen daha yeni gel. Ya abi nerede bu yeşil anahtar, hep bir yerleri saklıyorsunuz. <coughs> İhim ihim yani. İhim ihim. Yeşil anahtar yok. Biz kazanamayacağız. Yeşil anahtar. Yeşil anahtar. Donates. <coughs> Burayı da aç. Yazıktır fukaralar. Değil mi arkadaşlar, yazıktır. Ya ya ben bu var ya oyunu bitiriyorum arkadaşlar. Hiç bıkmıyorum oynamaktan. Kuzenimle oynuyoruz. Bu ne lan bu? Sen, bu gizemli son şimdi hemen şunu aç şunu. <coughs> Ya. Burada bir şey yok. Ya ama çok zaman kaybedeceğiz ya. Kazanamayacağız. Ya bunu bana niye vermiyorsunuz? Şurayı açalım. <coughs> Pardon arkadaşlar. Lan Kitty A P K. Vallahi. Bu ne ki? Oha. Lan. Lan oğlum. Lan. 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 Lan oğlum. Tıklayın tıkla tıklayın. Oğlum kaç kişi yakalandık lan. Yuh biz oğlum iç içe girdik. İşte Loharant. Bana bak lan. Sen... Ya yeter, ben niye kurtulamıyorum? Allah Allah. Altı üstü üç tane kaldı. Tık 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 tıkla tıkla. Tıkla hemen bak gideceğiz oradan arkadaşlar. Ay ya of. Kitty var ya, Kitty, şu Kitty'yi bulunca öldüreceğim. Vallahi billahi öldüreceğim. Bana karışmayın ya. Oha adamlar anahtarı da çarpmışlar. Allah bura banyo. Banyoya girdim. Kitty A P K. O ne lan? Ya burada maymuncuk var. Maymuncuk bir işe yaramıyor. Hiç, hiç maymunculuğunu görmedik valla. Şükür. Ya ama biz başaramıyoruz. Şu anahtar nerede? Anahtarı bulacağım.
Lan ip diyorlar. He sen onu. Bakın Kitty A P K. Ya ama biz yapamıyoruz. Ya anahtar yok, anahtar arkadaşlar. Anahtar yok. Allah Allah, anahtarı bulun. Geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar anahtarı hiçbir türlü bulamadım. Dolaştım, baktım, hiçbir türlü yok. Hiçbir türlü yok. Bak şuraya da şunu koyayım da açayım. Burası da gizli son için göstereceğim size. <clears throat> Mazot da yok, anahtar da yok, bir şey de yok. Ne var peki, ne var, ne var, ne var onu söyleyin bana. Kart taktık, şey yaptık, bu kadar. Onu secret ending'e mi geçsek? Yakında e, yeni bölümler gelecek bunları bitirince. Ya siz de hala bu baktasınız. Al böyle zıplarsın yukarı biter. Bu ne yani ya, bu ne? Ya dur, benzin şurada da olabilir. O ne lan? Lan. Benzin de yok. He burada. Heh, ellerime sağlık, bunu alayım. Gideyim aşağı, hepsini çalıştıracağım. Ama bir tanesi hariç. İşte ne yapayım lan, mölajak. Ya abi açamamışlar burayı. Neyse benzin bulduk. O sıkıntı değil. Orada bir tane jeneratör var, onun için söylüyorum o anahtarı arkadaşlar. Eğer bu serinin gelmesini istiyorsanız bol bol like'ları arttırın. Abone de olmayı unutmayın. Kitty falan. Uyusun bana ne ya? on dakika uyuyor. Kediyi ne rahatsız ediyoruz kardeşim? Hmm, bakalım şöyle gidelim. Artık bununla bir iş kalmadı. Aynen kalmadı. Levyeyi at. Levyeyi at. Levyeyi at. Burada da yeşil şey vardı, onu almışlar. Burada da şöyle bakayım. Oha, oraya tahta gerek. Şöyle gideyim, böyle gideyim, böyle kapıyı kapat aç. İçimden geçtiği gibi çarptı. Lan A P K olmuşlar. Ya kaç kişi oynuyor şu anda? He. Ya ama ya. Şimdi şöyle maymuncuğu var. Maymuncuğu bir dakika. Elime alıyorum. Almayın. Maymuncu. Maymuncu. Dur o, o yeşil anahtarı ya sen.
Eğer başaramazsak arkadaşlar bitireceğim videoyu. Eğer kazanamazsak yuh bize diyeceğim ya. Yuh bize yani o kadar uğraş. Allah, yeşil anahtar sandım ya. Yeşil anahtarı nereye saklamışlar? Arkadaşlar çok zor bir yere saklamışlar. Öğrenirsem bakacağım. Şimdi bak buradan gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Böyle gidiyoruz. Ya yeşil anahtar kardeşim, kırmızı değil. Dur. Keşke ileri Roblox varsa. Bir ara yüklemeyi düşünüyorum. O yüzden Roblox hesabım değişti. Bunu kim buluyor lan? İki tane varmış. Ya ama ya ne olacak ki şimdi ya? Of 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 of. Arkadaşlar hepinize güle güle. Pinky'yi kurtaramadık. Pinky gitti artık. Pinky yok hayatımızda. Of of, hadi arkadaşlar güle güle güle, bay bay. Abone like ol bana, abone like ol bana, kıl kıl. Hadi arkadaşlar bay bay.